Arya'cığım bana bakar mısın aşkım? Sen hangisine binmek istiyorsun? Hayır hayır, bu boş bir şey. Gel gel, ben sana göstereyim, gel. Gel balım, hangisine binelim? Bak Züleyha, orada gemi var ya, gemi. Gemiye binmek ister misin? Hadi sen de Züleyha'nın yanına bin. Yerine de beraber yaparsınız. Çalıştırdınız mı? Bay bay size. Tamam, sen biraz bin, bir ben seni bindireceğim zaten. Beğendiniz mi? Güzel mi? Tamam, o zaman sen gel, Züleyha kendine binsin. Sen gel, sen gel. Başka bir tane, bak şuradaki arabaya bin kızım. Buna binmek ister misin? Basalım kartımızı. Bir dakika. Sarı arabası var. Güzel mi? Güzel mi? Beğendin mi balım?
Çok beğendim anne.
Evet. Çok tatlı. Hadi biraz daha sür, durduğunda çıkacağız. Durduğunda ineceğiz. Sür sür, şu an çalışıyor. Arya çok tatlı, biliyor musun? Bay bay. Ondan sonra bunlara bineceğiz. Ama önce buna. Züleyha da gelsin mi yanına? Gelmek istemiyor musun Züleyha?
İnmek mi istiyorsun? Ama durana kadar binseydin anneciğim. Aa bak Züleyha'nınkinden gidelim mi ona? Gel hadi gel. Aa, burada şeyler çıkıyor değil mi? Böyle vuruyorsun onlara. Bunu oynamak ister misin? Vuracak mısın bunlara Aslı? Tamam o zaman dur. Başlatalım. Canım biz basacağız, sen basacak mısın? Ha, sıra sizin mi? Ya tamam Arya, tamam dedim ya sana.